Merhaba abi.
Merhaba abi merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Eyvallah. Görüşünüze göre, sizin düşüncenize göre e, kim alır bu seçimi?
Allah'ın izniyle. Bak önce yukarıda tabii ki biz bilemeyiz. Beş dakika sonra ne olacağımız da bellidir.
Evet.
Ben kendim ismi söylüyorum. Şüphesiz ki biz Allah istemese şu anda ben seninle konuşamam. Her şey vesiledir. O istedi, şu anda ben konuşuyorum. Dilim dönüyor. Şimdi bir his vardır. Allah-u Teala bazı herkese değil, bazı insanlara da böyle bir his verir yani. O hissi de böyle büyülerek, böyle endamlı bir şekilde verir ve onu da konuşturur. O ister, o da konuşur. Allah-u Teala istiyor, ben de konuşuyorum. Fikrim ve zikrim. AK Parti Allah'ın izni ve kuvvetiyle bir sefer de son bir kere de alır. Ondan sonra da zaten bir daha da o da girmez seçime, o da bir daha da şey yapar yani.
Şöyle diyeceğiz, hak eden kazansın, e, bu vatana, bu millette kim faydalıysa o gelsin.
Vallahi, billahi, tillahi hak eden kazansın. Ben de onu başımı tercih ederim ama vatanımıza, milletimize, devletimize, bayrağımıza, sancağımıza, polisimize, askerimize, herkese faydalı olsun. Yani herkese faydalı olsun, faydalı olan bir şey kim istemez ki?
İnşallah.
Yani şimdi kim istemez faydalı olan bir şey?
Tabii.
İyi olan, bir iyi vardır, bir kötü vardır. Yani
Bizim insanımız zaten yapılanı değil, yapılmayana takılıyor.
ya yapılmayana katılan adam da fikri zikri kötü, demin ki senin söylediğin gibi fikri zikri kötü olan şeyler içinde şeytani bir düşüncesi vardır.
Aynen.
Cenab-ı Allah Allah Teala Kur'an'da da bir söylemiş. Benim iki tane yolum var diyor. Bir tane şeytanın yolu, bir tane Kur'an'ın yolu. Ya iki tane yolun içerisinde sana akıl da vermişim, fikir de vermişim, mantık da vermişim, kulak vermişim, göz vermişim.
Evet.
Hangisinden istiyorsan oraya git. Kardeşim iki tane yol, biri cennetin yolu, biri de cehennemin yolu. İstersen oraya git, istersen buraya git. Buradan gidersin cennete gidersin, burada gidersin kör kuyuya düşersin.
Maalesef.
Al, ben sana göz verdim, kulak verdim, akıl verdim, mantık verdim. İster buradan git, ister buraya git. Yani şimdi e, şey, zorlama yok ki. Burası Ulu Cami. Koskoca derya gibi cami. Dünyanın her tarafından insanlar gelip burada namaz kılıyor. Yani şimdi birisi sana sen e, niye geliyorsun burada namaz kılıyorsun diyebilir mi? Arabı da, Türk'ü de, Kürt'ü de herkes burada.
Diyemez.
Zorlama da yok. Biri de senin gelip de kapına silah da dayamıyor. Gel kardeşim ezan vakti gel namaz kıldı diyemiyor sana.
Evet.
Mesele bu kadar basit. Yani böyle düşünmek lazım yani.